Evet arkadaşlar, işte karşınızda Toprak. Gel anneciğim. Wow. <laughs> Çarptık mı?
Bu kadar işte.
Oo. Bu kadar mı? Direksiyonu tutsana güzelce. Güzelce çevirmedin direksiyonu. Bu tarafa doğru çevir. O tarafa doğru gidiyorsun ama bak bu tarafa doğru çevir.
Ama P B T şey dedim.
Oo. Bir şey olmaz, takarız. Şarjlı ya bu. Şarja takarız. Tamam. Hadi sür bakalım. Hmm, güzelmiş Toprakçım ya. Senin motorun.
E, bu motor değil.
Ne?
Bu, bu jip.
Jip mi bu?
Hı hı.
He.
Çünkü, çünkü
Baksana tekerlekleri. Kocaman tekerlekleri varmış bunun ya. Bak.
ben burada kalmışım.
Geride gidiyor mu geride? Geri tuşuna basarsan orada geriye gider değil mi?
Ben tam burada kalmışım.
Hmm, hadi sür bakalım görelim. Bak gördün mü? Geri gidiyor işte, geri vites. Şimdi ileri vites.
<laughs>
Çok güzel. <laughs> Bakar mısınız? Bir de bunun nesi varmış? Böyle sesler çıkartıyor. Evet bak. Çok güzel. Hmm, direksiyonu da böyle hareket ediyormuş. Hmm, bakalım burada nesi var? Bak. Hmm. Evet bak buradan ileri geri. Hmm, çok güzelmiş oğlum ya. Eğlenceli mi? Hı?